Hareket yaparlarsa sıkarım.
Lan Yusuf, delisin melisin ama harbi adamsın. Allah herkese senin gibi bir kardeş nasip etsin.
Eyvallah.
Sebep?
Malik'le yarım kalan hesabı halledeceğiz. Yılanın başını şimdi ezmezsek gelip bizi yuvamıza sokacak.
Bulak çıkarak neredeyse. Ezek o zaman.
Sizin kalmanız icap etmez. Azat'la da konuşacağım. Sınıra götürecek sizi.
Sizinki intikam da bizimki ne?
Kalırsan ya sen ya ben sözümüzü yiyeceğiz. Ateşle barut yan yana durmaz. Yusuf davasında haklı. Düşmanımızı öldüreceğiz derken birbirimizden yemeyelim. Eyvallah abi.
Eyvallah babalar.
Eline sağlık abi.
Afiyet olsun.
Ne Suriye'ymişsin be. Bir günde kış geldi.
O del de kardeş, bu Malik topu peşimizi bırakmaz ha.
Haklısın abi.
Sözümüz bitti. Bu kapıdan sonra kim kimi öldürürse ha.
Allah büyük kardeş. Kime nasip olursa.
Göreceğiz.
Öldürtecek bana kendini ya.
Siktir et dayı. Memlekette denk düşeceğiz zaten.
المصاري بالطريق.
بدكم حصتكم شي من الغنايم؟
لا لا، الغنايم تضل لكم، ما رايح اعتني فيها. انتوا جيبوا لي الشروط اللي وعدتوها لمطرحها بيكفي. السلام عليكم.
ما تهكلوا هم، الليلة رح تسمعوا أخبار طيبة. وعليكم السلام. روح خلي الشباب يتجهزوا.
قبل المساء اللي هجموا علينا وصادرونا رح تاخذ اخبار منتهيين.
إن شاء الله عمي.
شوف يا فاضل، اللي بيآذي عائلتي في هالدنيا ما رايح.